M P O'ya seni hazırlayacak bir danışman arıyorsun. O zaman bu altı soruyu sormadan asla başlama, güvenme. Bu alanda çok fazla, kibarca söyleyeyim, yanlış insanlar var. İşte sana altı tane soru. Bunları sormadan kimseye para verme derim. bir. Trafik psikoloğu ile çalışıyor musun? M P O'nun temelinde psikoloji vardır. Danışman bu alan için yeterli değildir. Hazırlayamaz ve yetkisi yoktur. iki. Nasıl bir planla çalışıyorsun? Grup görüşmeleri mi, teke tek görüşmeler mi? Birebir analiz var mı? iki üç görüşme yeter diyen biri ya seni kandırıyor ya da anlamıyor. üç. Ücret ne kadar ve ne içeriyor? Her şey açık mı? Sözleşme var mı? Gizli masraf var mı? dört. Para vermeden ilk ders mümkün mü? İlk görüşmede sana güven veriyor mu? Ücretsiz tanıtım oturumu veren danışman dürüst çalışır. beş. Gutachter'le, psikologla bağlantınız var mı? Yani içeride adamım var mı? M P O garantisi veriyor musun? Gibi. Eğer ben Gutachter tanıyorum, içeride adamım var, senin işini halledelim diyorsa kesinlikle yalan söylüyor. Sana garanti veren biri işin sonunda para tuzağı kesin var demektir. M P O için kimse garanti veremez. Garantiyi duyunca hoşuna gitse de şeytana uyma, yanarsın. <laughs> Biliyorsun şeytanın fikirleri çok hoş oluyor ama sonu nokta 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 malum. altı. En önemli soru, altın vuruş. Hatta sen sorma, bekle o senden istesin. İstemese kalk telefon numarasını gerçekten sil. Führerschein Akte, ehliyet dairesindeki dosyanı almadan hazırlık mümkün mü? El cevap, hayır. Führerschein Akte olmadan, dosyan olmadan yapılan her şey rastgele, boştur, risklidir. İyi danışman önce akteye, dosyaya bakar, sonra yol çizer. Örnek, mesela doktora gittin, başım ağrıyor dedin, aspirin verdi, röntgen çekmeden eve yolladı. İşte dosyana bakmadan danışman da hakiki sebebiyle ilgilenmiyor, başından savuyor ama parayı almayı unutmuyor. Unutma, M P O sadece belge işi değil, hayatını değiştirme süreci. İyi bir danışman seni sadece geçirmek için değil, anlamanı ve dönüşmeni sağlar. Bu ilk altı soruyu sormadan, açıklığa kavuşturmadan yola çıkma arkadaşım derim. Daha fazla ipucu için takipte kal, videoyu beğen. Bu süreci birlikte aşalım. Sorularını yorumlara yaz, görüşelim. Seni bu işte doğru yönlendirmek için buradayım. Unutma, hayat bir yolculuk, dikkatli ve bilinçli sürüyoruz.